House music.
Merhaba futbol severler, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce beni ilk defa izlediyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni içeriğimiz transferler ve transfer fısıltıları arkadaşlar. Transfer sezonu bitene kadar biten transferler ve büyük transfer fısıltılarını sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bakalım ilk önce hangi transferler bitmiş onlara bakalım. Sonrasında da gelecek olan transfer haberleri bakalım nelermiş. Büyük isimler, büyük takımlar sizlerle olacak arkadaşlar. İlk önce biten transferlere tabii ki dünyaya damga vuran Erling Haaland transferi, transferi arkadaşlar. Manchester City'ye altmış milyon euro artı bonuslarla transfer olan Erling Haaland bu sene Dortmund'da otuz maça çıkıp yirmi dokuz gol attı ve yedi gol, yedi de asist yaptı arkadaşlar. Erling Haaland e, zaten bu özel sözleşme yapmıştı. Serbest kalma maddesi. Eğer bu sene Manchester City almasaydı seneye Haaland istediği takıma bedava gidecekti. Bence iki takım için de başarılı bir e, söz anlaşma oldu. Bunun e, Erling Haaland'ın yokluğunu tabii ki Dortmund hemen boş durmadı ve Salzburg'un genç Alman yeteneği adeyemi'yi transfer etti. yirmi yaşındaki golcü oyuncu kırk dört maçta yirmi üç gol atıp sekiz asistlik bir performansla bu sene Salzburg'u üst seviyelere tutarak e, önemli katkıda bulundu ve tabii Dortmund'un radarından da kaçmadı. Biliyorsunuz ki Dortmund zaten golcülerde mutlaka bu radarı hissedip de alıyor. adeyemi de bence dünya futboluna şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Salih Özcan'ı da aldı Dortmund Köln'den. yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu, milli oyuncumuzu e, Salih Özcan'ı Dortmund bitirdi. Yine Salih Özcan'a ve Dortmund'a hayırlı uğurlu olsun. Bakalım transfer fısıltıları nelermiş arkadaşlar. Özellikle Bayern Münih otuz yaşındaki Mane'yi transfer etmek istiyor arkadaşlar. Mane elli gol atıp, pardon elli maçta yirmi üç gol atıp iki asist yaptı. Büyük katkılar sundu Liverpool'a ve Liverpool Şampiyonlar Ligi finalinde arkadaşlar. Bir puanla Premier Lig şampiyonluğunu kaçırdılar. Burada tabii Tottenham'la evlerinde berabere kalmaları çok büyük hata oldu onlar için. Burada yine Liverpool'un diğer yıldızı Real Madrid'e göz kırptı arkadaşlar. Salah büyük ihtimalle büyük astronomik rakamla Real Madrid'e gidecek. Çünkü Real Madrid Mbappe'de maalesef hayal kırıklığı yaşadı. Mbappe'yi bitiremeyince taraftarı üzülen Real Madrid atağa geçti ve Salah'ı bitirmek istiyor arkadaşlar. Hem de astronomik bir rakamla büyük ihtimalle bir rekor kırılabilir Salah transferiyle. Yine burada e, tabii ki Mane Bayern Münih'e bedavadan istenmiyor arkadaşlar. Lewandowski özellikle ayrılmak istediğini duyurdu. Lewandowski Barcelona'ya gitmek istiyor. Barcelona'ya gitmek istediği için Bayern Münih Mane'yi transfer etmek istiyor.
Lewandowski bu sene kırk altı maçı çıkıp elli gol ve altı asistlik büyük bir katkı sağladı. Ee, Şampiyonlar Ligi finalini göremeseler de bence ligde ve Şampiyonlar Ligi oynadığı zamanlarda çok büyük katkılar sağladı Lewandowski. Barcelona'da hayırlı olsun diyelim. Yani daha bitmedi ama büyük ihtimalle yüzde seksen bitecek bir transfer var arkadaşlar. Paulo Dybala ise Inter'e göz kırpmıştı. Ee, anlaşmaya varmışlardı. üç yıllık sözleşme imzalası, imzalaması bekleniyor ve Dybala'yı artık Inter formasıyla izleyeceğiz arkadaşlar. Ben de Inter hayranı olarak bence güzel bir transfer yaptıklarına inanıyorum. İnşallah biter tabii ki. üç yıllık anlaşma sağlandı. Sadece imzalar kaldı. Ee, arkadaşlar şimdilik bugün e, hem ilk videom olduğu için biraz heyecanım var. Araştırmalarımla geldim karşınıza. Fısıltılarla geldim karşınıza. İnşallah beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunların devamı için lütfen yorumları sizleri bekliyorum. Beni e, böyle bu heyecanımı alın ki devamı gelsin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.